Hepinize merhaba arkadaşlar. Plase TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bu videomuzda sizlere Fenerbahçe Hatayspor mücadelesini yorumlayacağız arkadaşlar. Maçta ön plana çıkan şeyleri, genç futbolcuları ve ardından da Perşembe günü oynanacak olan Slavia Prag Fenerbahçe mücadelesini de yorumlayacağız arkadaşlar. İki maç tek video üzerinden ilerleyeceğiz. Şu şekilde gösterelim. Burada Atakaş Hatayspor, hatta Fenerbahçe Atakaş Hatayspor diyelim. Burada oyuncu performanslarını daha çok yorumlayacağız. Çünkü bu gençleri yorumlamamız gerekiyor ve desteklememiz gerekiyor. Ve burada da Fenerbahçe Slavia Prag mücadelesinin muhtemel 11'ini yorumlayacağız arkadaşlar diyelim. Maçta genel olarak düşüncelerimi söyleyeyim. İsmail Kartal'ın oyun olarak Fenerbahçe'ye vaat ettiği bazı şeyler vardı. Fenerbahçe oyunu dediğimiz şey, hatta büyük takım oyunu diyelim, Fenerbahçe oyunu değil. Yani önde baskı yapan, topu önde oynayan, 5-6 kişiyle pres yapan, ceza sahası içine 5-6 kişi sokup beklerinin çok fazla ön plana çıktı. İşte ortaları yağmur gibi bombaladı bir oyun düşünüyorduk İsmail Kartal'dan bu kalan süre zarfında, bu sezonun bitişine kadar. Ardından bu oyun gerçekleşmedi. Oyuncuların yüksek motive sıkıntısı vardı. Gerçekten motivasyonsuz oyuncular vardı ki şu anda da var yani, gördüğümüz üzere bizim Salzburg'da izlediğimiz Avusturya Ligi'nde ve Şampiyonlar Ligi'nde olmak üzere ki Berisha, bu Berisha değil. Bu Berisha şu anda bizim 3. ligimizde bile oynayacak bir futbolcu görüntüsü vermiyor bana açıkçası. Dediğim gibi çok fazla iyi oyun göremedik. Maçta genç oyuncular dışında ekstra hiçbir şey yoktu. Penaltılar bence doğruydu. Yani Crespo'ya o dizin koyulması net penaltıydı. Münir'in çıkışı net penaltıydı. Serdar Dursun'un atması, friki belki Arda Güler'e verebilirdi. Arda Güler ve Çağatay'a sonradan geleceğiz. Serdar Dursun kısmında da bana göre doğru yaptı çoğu şeyi, doğru oynadı ve maçın adamlarından da bir tanesiydi. Onlara da geleceğiz. Dediğim gibi Serdar Dursun iki tane penaltı golüyle kazandı Fenerbahçe. Onun dışında çok büyük pozisyonları yoktu. Çağatay'ın birkaç problemi vardı. Yani kafa topu ve aynı yani dakika veya şöyle söyleyeyim saniye senkronizesi fiziğine göre birazcık daha geride. Çünkü fiziği hareket ediyor ama onu saniyeyle senkronize edemiyor. Yani topla kendini senkronize edememe sorunu vardı birkaç pozisyonda Çağatay'ın diyelim. Dediğim gibi iki penaltıydı penaltıydı. Serdar Dursun özellikle ikinci penaltısı çok garip, değişik bir penaltıydı. Yani Jorginho ile Bruno Fernandes'den bunu daha çok görürüz bu şekilde. Tam penaltıya gelmeden önce dokunuşu, ancak Serdar'ın birazcık daha enteresandı. Münir'in birazcık daha sağ ayaktaki Yani sola atlayacaktı diye düşünüyorum. Ardından sağ ayağı durdu, hareket edemedi. Sağda yatamadı. O yüzden penaltıyı yedi. Maçın adamı bölümümüzde birinci sırada Arda Güler var. Birazcık onu yorumlayalım. Yani bu yaşında, 16 yaşında yaklaşık, yani bu hafta diyelim 17 yaşına girecek Arda Güler ve 16 yaşında şu anda, ya da 17 diyelim. 17 yaşındaki bir futbolcuya göre inanılmaz olgun. Yani şöyle söyleyeyim size. Arda Güler'in buradaki performansı, 4-3-3'teki sol iç performansını başka bir oyuncu yapsa, hatta daha da arttırıyorum, normal bir futbolcu değil, İrfan Can Kahveci bu performansı gösterse derdik İrfan Can da bugün iyi oynadı. İrfan Can 26-27 yaşında bir futbolcu. Arda Güler'den 10 yaş daha büyük bir futbolcu performansı çizdi Arda Güler. Sadece İrfan Can Kahveci olduğu için söylemiyorum. Yani tarzları benzediği için, yani 8-10 oynayabilen iç pasör veya yetenekli oyuncu kısmında yorumladığım zaman, yani bu performansı Mert Hakan, Mia Zayt, işte Crespo, Ozan Tufan, bu performansı kim gösterirse göstersin iyi oynadı derdik. Çünkü duran topları, akan oyundaki dribling becerileri, Ruben Ribeiro'nun bana göre <laughs> çok sert oynaması ki Ruben Ribeiro dün bana göre çok masum oynamadı. Çünkü Fenerbahçe'nin ani gelen toplarındaki ön kademeydi. Çünkü Hatayspor'da da çok yüksek eksiklikler vardı. Yani burada Saki, Burak başladılar. Ardından Burak sakatlandı. Orta sahadaki Onur'u geri çekti. Orta sahaya genç bir oyuncu attı. Ömer Erdoğan. Çünkü stoper yoktu. Ömer Erdoğan'dı, Fatih Kurucuk, Simon Falette gibi isimler de yokken Isaac Zaki o da bir stoper değil. 6 numara, kesici 6 numara. Stoper oynayabilir. Normal bir şey ama çok da stoper yetileri olmayan bir futbolcuydu. Dediğim gibi çok yüksek eksileri vardı. Onu da yani skorun bu şekilde veya duran top dışında, yani penaltılar dışında skorun açılmamasının bana göre birinci etkeni Fenerbahçe'nin oyunu, ikinci etkeni ise Münir'in performansı. Çünkü Tisserand'da çıkardığı top, birkaç kurtarışı, Fenerbahçe'nin de birkaç şanssızlığı vardı açıkçası. Yani son karar almada Berisha'nın açık bir yerde oyuncu giderken kapalı Serdar Dursun'aydı herhalde, Serdar'a vermesi. Ardından Serdar Dursun'un bir şutunun direkten dönmesi. Arda Güler'in bir şutunun neredeyse gol olacakken o müthiş dribling yaptığı 35. dakikadan bahsediyorum. Müthiş driblingin sonunda vurduğu şut gol olabilirdi. Fenerbahçe'nin de birkaç şanssızlığı vardı. Ancak kaleye bulan çok şutu yoktu. Olanları da Münir çok çok iyi kurtardı. Tisserand'ın pozisyonunda buna bir örnek diyelim. Oyun kurgularına geçtiğimiz zaman arkadaşlar Fenerbahçe'nin daha çok geride bekleyip önde hücum yapması Beklediğimiz bir 11'di ki öyle oldu. Çünkü yetenekli oyuncuları var Fenerbahçe'nin Hatayspor'a göre özellikle. Çünkü Saint Louis, Benzia, Lobjanidze oynuyorlar. Çok fazla yetenek barındıran değil, daha fazla atletizm, dribbling becerisi özellikle Benzia'da. Bu özellikler varken çok fazla pas yapacak takım değil Hatayspor. O yüzden geriden oyun kurmaya da bakmadılar. Sakin'in attığı uzun toplara baktılar. O yüzden de kontrayı yakalaması Fenerbahçe'nin zordu. Çünkü ani baskı yapsaydı Fenerbahçe belki buradaki topları alıp atağa çıkabilirdi veya ikinci bölgeden aldığı topları çıkabilirdi. Ancak öyle bir pres de yapmadı. Fenerbahçe geride bekledi. Çıkmaya çalıştı. Çıkamadı çoğunlukla. O yüzden böyle bir oyun vardı. Arda Güler'in birkaç kararıyla Fenerbahçe'nin çıktığını gördük. Ve dediğim gibi Fenerbahçe'nin çok net belirli bir oyunu yok. İsmail Kartal'dan sonra veya Zeki Murat Göle'den sonra, Vitor'dan sonra da diyebiliriz. 4-3-3 oynadı Fenerbahçe. Arda Güler ve Çağatay Kurukalıp. Çağatay Kurukalıp'ın da kendi açıklaması, hiç ekstra bir şey söylemiyorum. 2 tane bombam var dedi Çağatay Kurukalıp. O bombaları da düzeltirse bana göre Fenerbahçe'de forma şansı bulabilecek bir futbolcu. Yani şu anda veya gelecekte potansiyeli tabii ki gelişimine ve Fenerbahçe'nin oynayacağı oyun kurgusuna bağlı. Çünkü artık oyuncular oyun kurgularına, oyun stillerine göre oynuyorlar. Yani çok özel bir oyuncu olmasanız da önemli bir kurguda çok önemli bir parça olabilirsiniz. Örneğin Crespo. Crespo da böyle bir oyuncu. Çağatay da gerektiği zaman 11, gerektiği zaman yedek olabilecek yetenekli bir Türk sol bek. Bundan sonra da eğer çok fazla gelişirse de A milli takım görebilecek bir isim. Çünkü ülkemizde çok fazla sol bek yok. Hatayspor dediğim gibi çok büyük eksiklerle geldi. Çok fazla pozisyon yakalayamadılar. Çağatay Kurukalıp'ın iki tane bombasından sonra Zalai'nin bir pozisyon hatası vardı. Ondan dolayı bir pozisyon oldu. Onun dışında Altay da iyi oynadı. Yani baktığım zaman Çağatay'ın o bombalarını kurtarması da önemliydi. Altay da eski Altay'a döner diye düşünüyorum artık bundan sonra. Arda ve Çağatay'ın performanslarını değerlendirdik. Maçı bu şekilde kapatalım. Çok fazla konuşulacak şey yok. Arda Güler'in muazzam performansı ve bundan sonraki Türk futboluna ve Türk gençlerine ve Fenerbahçe altyapısına çok çok önemli bir örnek olduğunu düşünüyorum. Muhammed'in, Arda'nın, Arda Okan Kurtulan'ın, Fatih Yiğit Şanlıtürk'ün böyle isimleri de var Fenerbahçe'nin. Tabii ki kötü olan şu, bu isimleri çoğunu bulan isim, altyapıdaki isim şu anda Fenerbahçe'de değil. Bu da Fenerbahçe'nin çok çok yanlış hamlelerinden bir tanesi daha oldu. Çünkü çok önemli starlar buldu.
Altyapıdaki isimler diyelim. Prag mücadelesine geçelim. Tabii ki deplasman kuralının kalkması, Slavia Prag'ın da Fenerbahçe deplasmanında Fenerbahçe'ye 3 gol atması, deplasman kuralının kalkması da Fenerbahçe için bir avantaj oldu. Yani 1-0 Fenerbahçe kazansa uzatmalara götürebilir. 2-0 kazansa da direkt götürebilir kendini bir üst tura. Ben muhtemel 11'i bu şekilde yazdım. Kalede Altay, sağ bekte Osayi, stoperlerde Kim, Zalai, sol bekte Ferdi. Orta sahada Crespo'yu yazamıyoruz. Rossi'yi yazamıyoruz bu arada, onu da söyleyelim. Çünkü bu isimler kadroya yazılmadı, listeye yazılmadı. Yani şu anda Giresunspor'da oynayan Muhammed listede var. Rossi listede yok ki Fenerbahçe'de Rossi'nin bonservisini de almış. Bana göre doğru bir hamle. Çünkü bana göre potansiyelli bir futbolcu. 8 milyon euro birazcık fazla ama ben o 8 milyon euroyu kaldırabileceğini, eğer fizik açıdan da Süper Lig'e uyum sağlayabilirse Rossi'nin Berisha'dan daha daha iş yapabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü yetenekli bir oyuncu. Orta sahada Sosa, Zayt, Ozan Tufan, sağ kanat İrfan, sol kanat Pelkas, forvette de Valencia'yı yazdım. İrfan veya Mesut'un oynayacağını düşünüyorum ben diyelim arkadaşlar. Umarım temsilcimiz Fenerbahçe'de bu turu geçer. Slavia Prag eşleşmesini geçer ve Avrupa Konferasyon Kupası'nda da UEFA Konferans Ligi'nde de iyi işler yapar diyelim. Videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.